En önemlisi de bizim Umre'ye gitmemizle alakalı. İşte daha çok yeniydi. Bizi oğlumun şehadeti o zaman görevli bir hanımefendi bizi Umre'ye göndermek istediklerini beyan ettiler. Ben dedim ki şu an çok erken, ben hazır değilim. Hani çok taze çünkü her şey. Tamam dediler, konuştuk. Sonra gittiler. Birkaç gün sonra tekrar bir ziyarete gelmek istediklerini söylediler. Ve hanımefendi kapıdan girdi, başladı ağlamaya. En son bana dedi ki Serap Hanım, sen daha erken, henüz erken dedin ama benim sizi göndermem lazım. Seni orada dedi Alperen bekliyor dedi. Öyle söyleyince peki dedim. Ve Umre'de de geldi. Onu ben gördüm. Ben gerçek olarak gördüm. Ve ben Eril'i gördüğümde böyle şaft yapıyorduk. Böyle Umre'de bir ışık var, başlangıç noktası. Orada yüzünü gördüm önce. Ondan sonra hayır dedim, bana aklım oyun oynuyor şu an dedim. Devam ettim. O şaftı tamamlayıp bir sonrakine başladığımızda bir an Eren'i hatırladım. Eren geldi aklıma çünkü çok kalabalık. Biz Ramazan Umresine gitmiştik. Sol tarafıma dönüp baktığımda Eren'e kardeşinin arkasındaydı. Eren abin dedim. Anne sakın ağlama yanımda dedi. Ve biz orada bir belki 7-8 adım, belki 9-10 adım beraber yürüdük. Oğlum dedim. Nerede kaldın anne dedi. Sen davet ettin, biz de geldik oğlum dedim. Çok bekledim seni dedi. Sonra işte 9-10 adım falan attık. Sonrasında kayboldu zaten.